Cidden S H I E L D'ın buraya gizli bir üs mü yapacağını sanıyorsun?
Aa, buradan nefret ettim.
Yarım saniyede üstümden çekilmezsen seni delik deşik ederim.
Çekildim.
Sakin olun. Eğer Fury buradaysa bir grup çocuk gibi davrandığımızı görmesini istemeyiz.
Bir grup çocuğuz zaten.
Konumuz bu değil. Eğer Fury yalnız kalmak istiyorsa bu işi yepyeni bir seviyeye çıkartıyor bence.
Bu defa bir konuda haklı olabilirsin örümcek adam.
İşe yaramıyor. Vakumla kapatılmış gibi. Nasıl gireceğiz?
Çılgın bir fikrim var. Buna ön kapı deniyor.
Erişimi nasıl sağladın?
Belli ki Nick Fury yetkime saygı duyuyor. Pekala, hiçbir fikrim yok.
Yeterince heyecan verici mi?
Daha iyilerini görmüştüm.
Sadece bana mı öyle geliyor yoksa burası biraz garip bir yer mi?
Yo, hiç de değil. Tabii bir korku filmindeysek. Pekala, perili bir ev gördüğümü tanırım ben.
Hayalet diye bir şey yoktur.
Şşş, hayalet seni duyabilir.
Hmm. Bir çeşit korumalı kapı. Tam güvenlikli bölme mi?
Fury yaralı halde buraya sıkışmış olabilir. Hadi açalım ama her şeye hazırlıklı olun.
Tamam, artık hayaletlerin televizyon izlediklerini biliyorum.
Uyanık olun, biri buradaymış.
Bunu televizyondan anlamış olamazsın.
Hayır ama yarısı yenmiş sandviçten anlayabilirim.
Merhaba normal ötesi varlık. Sandviçini istemiyoruz. Sorun yok.
Neden burası bu kadar rutubetli? Vay canına. O suya kimin patron olduğunu gösterdin.
Evet, çok tehditkardı.
Bilemiyorum. Bir şeyler ters görünüyor.
Evet, S H I E L D'ın tesisat faturalarını ödemesi gerek.
Belki de yardım çağrısı sadece bilgisayar hatasıdır.
Olabilir. Ya da Fury buradaydı ama aceleyle çıktı.
Söylemiştim perili. Ha ha, hayalet su.
Ne? Bir şey kesin. Bu Nick Fury değil. Bırak şunları ıslak Veli.
Bırakmam ve benim adım o değil.
Üzgünüm ıslak oğlan. Kendini tanıtmış değilsin sonuçta değil mi? Aa, aa. Aa.
Bana saldıranlar sizsiniz.
Aa. Saldırmak mı? Bugün terslik günün mü?
Bu sudan mı? Sadece hidrojen ve oksijen yani. Bunun için bir numaram var.
Hayaletlerin sudan oluştuğunu bilmiyordum.
Son defa söylüyorum, o hayalet değil.
Aa, ıslanmayı hiç sevmem.
Sen hiçbir şeyi sevmezsin. Ha bir şey daha var. Suya ağ attığım için benimle dalga geçmiştiniz. Özürünüzü alayım.
Vay canına. Belki de artık sonunda hayalet boyutuna geçmiştir. Güle güle hayalet.
Kim bu adam be?
Suya yumruk atılabilir mi ki? Onu neyle durduracağız? Dev bir süngerle mi?
Keşke şu anda örümcek hislerim yerine Nick Fury olsaydı. Fury nasıl